Gümüşhane'de karşıdan karşıya geçmek isteyen 85 yaşındaki Suna A. bir anda koşmaya başlayınca kamyonetin çarpması sonucu yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Yeni Mahalle Kazım Karabekir Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre yolun karşısına geçmek isteyen Suna A. bir anlık aceleyle koşarak yola atladı. Bu sırada Bayburt istikametine seyir halinde olan Orhan P. yönetimindeki 29 plakalı kamyonet yaşlı kadına yandan çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere savrulan Suna A. yaralanırken kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. 112 acil sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralı kadın Gümüşhane Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın ardından olay yerine gelen yaşlı kadının yakınları ise sinir krizi geçirdi. Kaza anı çevredeki iş yerlerinin güvenlik kameralarına yansırken yaşlı kadının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.